Hocam merhaba. Bugün size Visual Studio Code üzerinden React kullanarak yaptığım faiz hesaplama sitesini göstereceğim. Basit bir site oldu zaten. Öncelikle kodlarıma ufak değinecek olursam burada e, bir saniye, gerekli kısmı işaretleyeyim. Şuradaki useState hook'undan bahsedeceğim. Bu React'ın useState hook'u, bazı değişkenler tanımlıyoruz. Bu değişkenler kullanıcının girdiği bilgileri, verileri ileride kullanmamıza yarayacak. Çünkü faiz hesaplayacak, kullanıcıdan gelen verileri elimizde tutmamız ve saklamamız gerekecek. Ondan sonra şurada bir fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonumuza değinecek olursam faiz hesaplamasını yapmak için kullanıcının girdiği verilere göre bir hesaplama fonksiyonu basit olarak. Bu fonksiyon faiz türüne göre. Onu da şöyle özetleyeyim. Burada basit ve bileşik var. Basit mi bileşik mi, buna göre doğru fonksiyonu çağırarak doğru hesaplamayı yapmamızı sağlıyor. Boş bırakırsak lütfen tüm alanları doldurun diye bir hatamız var dedi. Daha sonrasında burada klasik bir H T M L formumuz var. Buradaki H T M L formu kullanıcıdan bilgileri almak için kullanıyoruz. Kullanıcı faiz oranını, ana parayı, faiz miktarını, bileşik mi, basit mi, bunları seçtiriyoruz. Burada e, şöyle söyleyeyim, şu ikisi radyo buton, bu ikisinden birisini seçebiliyor. Buraya da eliyle manuel olarak giriş yapıyor. Ondan sonra son kısma gelecek olursak burada bir hesapla butonumuz var. Bir de sıfırla butonumuz var. Hesapla butonu için hesaplama tamamlandıktan sonra sonucu ekranda göstermek için hesapla butonunu kullanıyoruz. Bir de sıfırla butonumuz var. Diyelim ki kullanıcı iki üç farklı faiz hesaplayacak olsun. Farklı ana miktarlarla. Bunu tek tek kendisinin hani eliyle silmesi yerine bir sıfırla butonu ekledim. Bu butona bastığı zaman tüm form değerlerini temizliyor. Örnek olarak gösterecek olursak faiz oranımız yirmi üç olsun. Ana paramız kırk üç bin olsun. Vademiz de beş yıl olsun. Bileşik olsun. Hesaplayalım. kırk üç binden biz yetmiş sekiz bin elli sekiz lira kar ediyormuşuz. Çünkü beş yıl bileşik. Sürekli üstüne ekleye ekleye gidecek. Basitte ne kadar ediyormuşuz aynısından? kırk dokuz bin ediyormuşuz. Faiz oranını değiştirebiliriz. Hiç fark etmez. Kodumuz direkt olarak çalışıyor. Hesapladığım zaman hesaplıyor. Sıfırla dediğim zaman tüm verileri sıfırlıyor. Radyo butonu da ilk başa geri çekiyor. Bunun bir de C S S kısmı var. C S S kısmı tamamıyla görüntünün iyi olması için. Arka plandaki şu div olsun, background image olsun, butonların daha güzel görünmesi olsun. Anlatacaklarım bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler hocam.